İlk olarak en kolay haliyle ilik suyu gelecek. Hemen malzemeleri gelsin. Geldik bu besleyici, çok sağlıklı, doyurucu ilikli kemik suyu en kolay, en pratik, en lezzetli haliyle nasıl hazırlanır? Ne kadar çok faydalı su elde edersem o kadar çok çorba ve yemek yapabilirim. Burada bakın ben kasaptan alıyorum. Bu şekilde ilikli kemikler var. Bunun bir kilosu şu an on altı T L'ye satılıyor. Bundan da içinde altı parça oluyor, bilginiz olsun. üç parça iki litre mis gibi su için yeterli. Şöyle düdüklü tencere en hızlı hali. Evde olmayabilir, normal tencerede de yapabilirsiniz, hiç problem yok. Direkt içine atıyorum. Önden sirkeli suda bekletmeyin lütfen. Sirkeyi burada kullanacağız. Defne yaprağı attım. Şimdi sirkeyi neden burada kullanıyorum? Şöyle iki yemek kaşığı kadar ekledim. Bu kemikte çok faydalı mineraller var. Kalsiyum gibi. Bu suyun içine sirke eklediğim anda o minerallerin hepsi suya karışıyor. Dolayısıyla ilikli kemiklerinizi kullanmadan önce kanını yıkayabilirsiniz. Ama lütfen sirkeli suda beklemeyin. Bekletmeyin çünkü bize lazım olan faydalı mineraller işte o şekilde daha çok açığa çıkıyor. iki iki buçuk litre su ekliyorum. Suyumu ilave ettim. Düdüklü tencere kullanacaklar kademe ikiye alsınlar. Ocağın altını açsınlar. Hatta büyük göze alalım. Tısladıktan sonra kırk dakika ile bir saat arasında pişecek bu. Biz tabii ki burada sizleri bekletmek istemiyoruz. Hem kemik suyumuzu hem de iliklerimizi önceden hazırladık. Bu diğer çorbalar için arkaya gitsin. Hazır olan ilikli kemik suyumuz gelsin ve tabii ki üç iki bir çorbanın da malzemeleri. İlikli kemik suyum burada hazır. İlikler de hemen donar, bilginiz olsun. Ben o sebeple biraz ısınmaları için mikrodalgaya aldım ki görün istiyorum tam olarak nasıl pişiyor. Onun dışında terbiyem için üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurtam var. Daha besleyici, biraz da karbonhidrattan yana zengin olsun diye bir çay bardağı da arpa şehriyem burada hazır. Peki ne yapacağız? üç iki bir için biz hep ne söylüyorduk? Bu terbiye asla kesilmiyordu. O zaman ilk olarak terbiyeyi hazırlıyoruz. üç yemek kaşığı unu bir karıştırma kabına alıyorum. Hemen yoğurdu suyuyla beraber İçine ekledim. Bir tane de yumurta. Bunu da ilave ettim. Tel çırpıcı, mikser ne istiyorsanız iyice çırpın. Çırptıktan sonra daha pürüzsüz bir sonuç için bir tel süzgeçten geçiriyorum. Bakın şöyle size göstereyim. Krema gibi oluyor. Şimdi bununla bir sürü kavanoz çorba hazırlayacağız. Ne yapacağız? Paylaşarak aşımızı, sevgimizi, her şeyimizi paylaşarak inanıyorum ki bu enkazın altından da hep beraber kalkacağız. Hani bir çorbadan ne olur demeyin lütfen. Çünkü bence barınma kadar, yemek kadar herkesin azıcık gülümsemeye ihtiyacı var. İşte bu çorbayı yapar ve yeni gelen misafirleriniz, aile üyelerinizle paylaşırsanız belki bir kere gülümsemelerine neden olabilirsiniz. Ocağın altı kapalı, tencerem burada. Oda sıcaklığında su ilave ediyorum. Evet, soğuk suya terbiye. Yanlış görmediniz, hemen söyleyelim. Terbiyemi alıyorum. Tencereye aktarıyorum. İyice karıştırıyorum. Terbiye ile su bütünleştiği anda ocağın altını açıyorum. Kaynayana kadar hiçbir şey ilave etmeyeceğim. Bu şekilde bu terbiyeniz de asla kesilmez. Bununla ille ilikli yapmak zorunda değilsiniz. Tavuklu olur, bakliyatlı olur, nohutlu olur, mercimekli olur, sebzeli, mantarlı hepsi olur. Birçok tarifte kullanabilirsiniz. Ben ocağın büyük gözüne döndüm ki işim daha çabuk bitsin diye. Terbiyem güzelce kaynadı. Kenarlardan balonlar çıktığı anda ilikli kemik suyunu hemen içine gönderiyorum. Burada tam iki litre var. Şöyle bir karıştıracağım. Kıvamını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu terbiye iki buçuk litre için idealdir. iki iki buçuk arası. Ama daha çok yapacaksanız otomatik her şeyi iki ile üç ile çarpabilirsiniz. Yavaş yavaş karıştırıyorum. İçine arpa şehriye de ekleyeceğim. O da biraz çorbayı kalınlaştıracak. O sebeple Hiç endişe etmeyin. Bakın ilikli kemiğin mis gibi ilikleri de dibe çöktü. Onu da içine gönderdim. Terbiyemle birleştirdiğim ilikli kemik suyu birazdan kaynayacak. Altını kısalım. O arada da ilikleri ısıttım. Size bunları göstermek istiyorum. İşte tam şu kadarı bir kilo diye geçiyor ve on altı T L'ye satılıyor. Hep söylüyorum, çocuklar çok önemli, beslenmeleri çok önemli diye. O sebeple biz de hem ekonomik hem de lezzetli, bakın iliklerimiz bu şekilde çıkıyor. Bu kemikleri de lütfen atmayın. Bunları da sokaktaki hayvanlarla paylaşabilirsiniz. O bölgede de yine Haytap'a da bu vesileyle teşekkür etmiş olalım. İnanılmaz iş çıkarttılar. Bakın mis gibi kolajen sağlık şifa deposu on altı T L. Şimdi ben bunun hepsini çıkaracağım. Yarısını çorbaya, bakın şöyle tekrar göstereyim. Bakın lokum gibi, et gibi çıktı. Yarısını da bulgur pilavına ekleyeceğim. Bulgur pilavına ne yapacağız? Et koymayacağız. Et yerine ilikli kemiğin iliklerinden şöyle bıçakla açtıktan sonra hepsi dökülsün. Kimse kusura bakmasın, yok şu an et suyunda ke-, e, kerevizin sapı, yok şu su, bu su, onların hiçbirine vakit harcayacak durumda değilim maalesef. En kısa yoldan, en kolay haliyle, en kestirmeden, en sağlıklı ürünleri elde etmeye özen gösteriyorum. Hep böyleydik, şimdi daha da dikkat edeceğiz. Çünkü artık tek değiliz. İçinde hiç kalmasın. Bunu da arkaya alıyorum. Patili dostlarım için ayırıyorum. Şöyle size yakından çorbanın terbiyesini de göstereyim. Hiçbir kesilme, topaklanma, un kokusu, hiçbir şey yok. Tam kaynadığı anda arpa şehriyesini, iliklerini ve tuzunu ilave edeceğim. Şöyle alıyorum. Çok hızlı donar doğal olduğu için. Tık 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 inceltiyoruz. Bunu bıçakla ikiye böldüm. Bu kısmını çorba için alacağım. Bu kısmını da pilavım için. Çorbama artık tuzumu ilave edebilirim.
iki üç çay kaşığı tuz ilave edebilirsiniz. Sonra tadına bakarsınız. Akabinde bir çay bardağı arpa şehriye. Siz ne seviyorsanız ekleyin. Tüm değerli yağlarıyla beraber ilikleri tencereye gönderiyorum. Ocağın altını kısıyorum. Hatta küçük göze alalım. Arpa şehriye piştiği anda çorba servise ve tabii ki kavanozlanmaya hazır hale gelecek. Arzu edenler tereyağı, nane de yakabilir. Hatta kavanoza koymadan önce yapacağız bunu. Şimdi bu burada arpa şehriyeler pişene kadar biz ne yapalım? Benim çorbam hazır. Arpa şehriyeler tam pişmeden şöyle göstereyim. Hafif daha sarıyken altını kapatacağız. Çünkü beklerken de pişmeye devam edecekler. Şöyle bir bakın, terbiyede hiçbir kesilme, pütür, hiçbir şey yok. Şifa deposu. Ocağın altını kapatıyorum. Hemen şöyle alalım. Kavanozlanmak için beni beklesin. Yavaş yavaş servise geçiyorum. Çorbamı aynen bu şekilde kavanozlayacağım için fokur fokur kaynatıyorum. İyice fokurdasın. Unutmayın, temiz cam kavanoz ve sıfır kapak kullanacağız. Şayet hemen tüketilmeyecekse. Ve sosum için burada biraz tereyağı var. İçine bol miktarda kuru nane ilave ediyorum. Şunu da şöyle hafif bir yakalım. Yağım hazır. Burada beni bekleyebilir. Çorbam da hazır. Artık kapağını açıyorum. Yakınıma kesme tahtasının üstüne alıyorum. Çorbanızı kavanozlarken direkt dökerseniz bazıları bol taneli, bazıları da tanesiz olur. Çorba kavanozlarken lütfen üşenmeyin. Şu şekilde sanıyorum benim için daha kolay olacak. Çorba kavanozlarken lütfen üşenmeyin. Her seferinde şöyle karıştırın. Hem tanelerinden gelsin hem suyundan.
Birinci kavanozum hazır. Sıcağı sıcağına hemen kapatıyorum. Temiz bir mutfak beziyle kenarlarını iyice sıkıyorum. Aynı konserve yapar gibi ters çeviriyorum. Hızlıca diğer kavanozlarımı da hazırlıyorum. Bunu sade hazırladık. Bir de bizim burada sosumuz var. Eğer soslu tercih ediyorsanız hemen şöyle göstereyim. Ters çevirmeden önce üzerine nanesinden, yağından ilave edebilirsiniz. Soslu olanı da bu şekilde saklayabilirsiniz. Eğer uzun süre muhafaza edecekseniz ya da gönderecekseniz ters çevirin. Ama ne demiştik? Bizim mahallemizde başlattığımız bir hareket bu. Hemen akşam yemeği için evlere götüreceksiniz. Ters çevirmenize gerek yok. Sosuyla beraber bu şekilde götürebilirsiniz.